Taha Akyol, Karar Gazetesi. Bu sistemle nereye? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu seçimleri kazanırsa önümüzdeki 5 yılda nasıl bir Türkiye oluşabilir? Hayranlarına göre muhakkak Türkiye uçacaktır. Hasımlarına göre Türkiye batacaktır. Fakat bu bakışlar bize hiçbir perspektif kazandırmaz. Aksine analitik düşünmemizi engeller. Orta gelir tuzağında debelenen ülkelere bakın. Sorunlarına çözüm getiremeyen ama siyasi aşk ve nefret kutuplarında dolanıp duran ülkelerdir. Analitik bakışsa verilerden hareketle düşünmeyi gerektirir. Erdoğan nasıl yönetir? Erdoğan yine kazanırsa Türkiye'yi nasıl yönetecek? 2003 ile kabaca 2011 arasında olduğu gibi mi? Ki bu dönemde Türkiye kişi başına gelirde 3000 dolardan 12.000 dolara çıktı. Yoksa Cumhurbaşkanlığı sistemi döneminde olduğu gibi mi? Bu sistemde Türkiye'de kişi başına gelir 8-9 bin dolara düştü. Hemen bütün dünya ülkeleri ileri giderken biz geri gittik. Dünyadaki sıralamada 1980 seviyelerine düştük. Erdoğan son olarak CNN International'a verdiği mülakatta nasıl yöneteceğini açıkça belirtti. Cumhurbaşkanlığı sistemini vurguladı. Faiz sebeptir sözünü vurguladı. Hatta son 5 yılda ekonomide başarılı olduğunu, faizi indirtince enflasyonun inişe geçtiğini bile söyledi. Demek ki son 5 yılda ülkeyi nasıl yönettiyse önümüzdeki 5 yılda da öyle yönetecek. Cumhurbaşkanlığı sisteminden başlayarak görelim. Cumhurbaşkanlığı sistemi nedir? Cumhurbaşkanlığı sistemi bir başkanlık sistemi türü değildir. Latin Amerika, Orta Doğu ve çoğu Asya ülkelerinde görülen bir güçlü adam sistemidir. Ben ayrıntılarına girmeyeyim. Profesör Kemal Gözler'in ilmi makalesini mutlaka okuyunuz. Anayasaya Elveda kitabında da okuyabilirsiniz. Bir tek örnek vereceğim. ABD Başkanı'nın bütün atamaları yasama denetimine tabidir. Cumhurbaşkanlığı sisteminde hiçbir yasama denetimi yoktur. Kuvvetler ayrılığı kalmadığı gibi partili Cumhurbaşkanı denetimsiz atamalarla kamu kurumlarını, hatta yargıyı siyasi tercihleriyle yapılandırmaktadır. AK Partililer bizden diye seviniyorlar ama bu yargı bağımsızlığına ve kurumların profesyonelliğine güvensizlik yaratıyor. Yatırım gelmiyor. Bütün derecelendirme kuruluşlarının raporlarında, Venedik Komisyonu raporlarında, AB ilerleme raporlarında ve Alman SWP Vakfı raporunda kurumların kalite kaybı ve siyasallaşması belirtiliyor, eleştiriliyor ve Erdoğan'ın çok arzuladığı yatırımcı gelmiyor. Cumhurbaşkanlığı sistemindeki bu güç dengesizliği, faiz sebeptir gibi dünyada kimseyi inandıramayan, bu yüzden güven yaratamayan politikalar ekonomiye zarar veriyor.
Bir 5 yıl daha. Bu bakımdan Cumhurbaşkanlığı sisteminden güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek, en azından kuvvetler ayrılığı, denetim ve denge, yargı bağımsızlığı, güçlü kamu kurumlarına sağlayacak bir sistem revizyonu şarttır. Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı sisteminin vahim yanlışlarını sergileyen parlamenter sisteme yaklaştıran bir revizyon metni açıklamıştı. Fakat bizde siyaset ilke değil, siyasi çıkar odaklı olduğu için peşini bıraktı. Türkiye'nin bir 5 yıl daha Cumhurbaşkanlığı sistemiyle yönetilmesi kurumları daha aşağıya çekecektir. Yargı denetimsiz yeni atamalarla daha fazla bağımsızlık kaybına uğrayacak, siyasallaşacaktır. Adalet ve hukuk hayatımız evrensel standartlarından daha da uzaklaşacaktır. Bunlar kehanet değil, geçen 5 yılda olanlardır. Aynı yolda gidilirse gelecek 5 yılda olacaklardır. 28 Mayıs seçimlerinde Erdoğan kazanırsa önümüzdeki 5 yıl böyle olacak. Yerinde uyarı. İYİ Parti lideri Meral Akşener, 28 Mayıs seçimlerinin bu açıdan önemini hatırlattı. Meclis Cumhur İttifakı'nda olabilir ama önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Erdoğan'ın kazanması halinde partili Cumhurbaşkanlığı denen ucube sistem bir daha bu ülkede tartışılmaya açılamaz yerleşir. Akşener bunu önlemek için tabii Kılıçdaroğlu'nu kuvvetle destekleyeceklerini ekledi sözlerine. Evet, Türkiye'yi 5 yılda bütün uluslararası adalet, hukuk, özgürlük ve ekonomi standartlarında aşağıya çeken Cumhurbaşkanlığı sisteminin önümüzdeki 5 yılda yerleşmesi Türkiye için büyük talihsizlik olur. Siyaset bilimci Juan Linz'in 1990 yılında Başkanlık Sisteminin Tehlikeleri adıyla yazdığı akademik makaledeki sorunlara önümüzdeki yıllarda da saplanıp kalmaktan sakınmalıyız. Gelecek yazımda önümüzdeki 5 yılın ekonomisine bakacağım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.